Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle MasterChef'in sempatik jüri üyesi Danilo Zanna'yı sevenler ve beğenenler lütfen videoya bir beğeni bırakmayı unutmasınlar. dokuz yıllık eşi Tuğçe Demirbilek'ten boşanmaya hazırlanan MasterChef Türkiye yarışmasının İtalyan şefi Danilo Zanna'nın sık sık Eda Ece ile bir araya geldiği iddiası ortaya atılmıştı. Ortaya çıkan iddialarla ilgili Eda Ece'nin menajerinden açıklama geldi. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Seyahat amaçlı geldiği Türkiye'de Tuğçe Demirbilek'le tanıştıktan sonra kalmaya karar veren Danilo Zanna, sempatikliğiyle kısa sürede ekranların sevilen yüzlerinden biri olmuştu. iki bin on iki yılında Tuğçe Demirbilek ile evlenen, iki bin on üçte oğulları Zeno Tibet'i kucaklarına alan çift, şiddetli geçimsizlik nedeniyle boşanma kararı aldı. Boşanma kararının basına yansımasından sonra açıklama yapan Danilo Zanna, son zamanlarda yaşadığımız bazı fikir ayrılıklarımızı çözüme ulaştıramadığımız için bir ayrılık kararı aldığımız doğrudur. Başta oğlumuz Zeno Tibet'in, daha sonra bizlerin yıpranmaması adına sevgili basın mensubu arkadaşlarımızdan konuyla alakalı olarak hassasiyetlerini rica ederiz dedi. Öte yandan Eda Ece'nin Danilo Zanna ile çok yakın arkadaş oldukları iddia edilmişti. Menajeri aracılığıyla T V yüzü arayarak açıklamalarda bulunan Eda Ece, ortaya atılan iddia ile ilgili olarak Danilo Zanna ile arkadaş olduklarını ama uzun süredir görüşmediklerini, sadece iki bin on altı yapımı Görümce adlı filmde rol aldıklarını açıkladı. Hoşça kalın, Allah